Sağ olun muhtar bey.
Güle güle Musa. Şimdi sana başka bir öğretmen bulacağız Fadime. Ama bunu da kızdırırsan ben de çok kızarım.
Güle güle Mügeciğim. Merhaba Muhtar Bey.
Merhaba.
Ben mahallenize yeni taşındım. Öğretmen Saadet Bayrak.
Ah, öğretmen mi dediniz? Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Biz de şimdi Fadime ile bir öğretmen bulabilsek diye konuşuyorduk. Hoş geldiniz desene kızım.
Hoş gelmişsiniz öğretmenim.
Hoş bulduk.
Siz derdinizi söylemeden ben söyleyeyim hoca hanım. Acaba kızıma ders verebilir misiniz? İlkokul diploması aldırmak istiyoruz da.
Okudum törte kadar, gitmedim başa kadar.
Eğer bu yardımı bizden esirgemezseniz minnettar kalırız.